Hepinize arkadaşlar, bugün sizin günün ikinci videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar, şampiyonada şampiyon oldum. Bakalım ne ödülleri verecek sandıktan bize. Umarım güzel bir elmas verirsin. 45 elmas iyi. Yetenek paketi verme. Arkadaşlar, en kötü şeyi verdi aralarından. Bu paketlerini hiç sevmiyorum şahsen. Evet, geç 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 geç. Ya, kralına başlatma beni, geç. Turnuvadan ayrılalım arkadaşlar. Şuradan bakalım ne kadar verdi. Arkadaşlar 1400'e kadar çıktık. Belki bir daha oynarım ama pek zannetmiyorum. Sabah bir kere daha yemiştim arkadaşlar, onu çekmeyi unutmuşum. Sizlerle beraber buradan şunu açacağız. Bakalım belki güzel bir şey verir. Umarız. Boğa versin bana, boğa. Ve arkadaşlar bakıyoruz. İyi, fena değildir. Geçelim. Şurada bir iki şey biriktirmiştik. Onu da alalım. Kostüm paketi falan. Kostüm paketini de açtık. Buradan 4 tane boğa vermezsin değil mi bize? Vermez ki. Beckham ver bari. Beckham'ımız tamamlandı arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir, Beckham'ı tamamladık arkadaşlar bu videoda da. İsterseniz bir deneyelim Beckham'ı. Arkadaşlar en önemli şutu bayağı iyi. Boyutu küçük. Zıplaması da fena değil. Hızı da fena değil. Bakalım şurada satabileceğimiz şeyler var mı? Sat abi. Yetenek kullanmıyorum ki. Param yok zaten. Param olsa kullanırım. Yani paralarımı onu harcamıyorum. Elmas yok mu hiç elmas ya? Hepsi para. Şunu da açalım şöyle. Sat abi. Evet, bakalım 16.000 liralık şeyi de yapacağım. Kazı kazandı. Karakter verir belki. İşte 5 elmas, işte 5 elmas daha. Elmas sayımız 27. Bakalım bir tane yapalım 16.000'likten. Şunu seçtim. Büyük kale verecek. Klon top, çift gol, çift gol verdi. Efsane paket vermedi zaten haliyle. Neyse bir tane daha açalım. Ne veriyormuş bundan? Elmas enerji içeceği, yıldız süper güç, 2 katı ve altın takviyesi falan diyor. Takviyeler önemli arkadaşlar. Ama ya abi elmas, elmas diyor. İçeceğine başlatma beni oyun.
Şöyle baktığımızda başka bir şey yok. Altın Backs. Biletimiz bitmiş. 2 elmas verelim. Sezona kasmıyorum arkadaşlar. Etkinlik kasıyorum. Etkinlikte 500 puan falan kasmayı düşünüyorum. Bakalım. 2 kat puan. Oo, bayağı güçlü rakip verdi bu arada arkadaşlar. En az 70 gücünde. Boyutu da bayağı bayağı bizden iyi yani. Bakalım. Oo, ilk golümüzü attık mükemmel bir şekilde. Oo, ya arkadaşlar ben bunda gol yiyorum ama yemedik hayret. Adam şey herhalde düştü seviyesi zaman bayağı az çünkü. Arkadaşlar böyle yapınca daha kolay oynanıyor. Şöyle bak. Oo, adam 3 tane attık lan. Şu adam bile bizi yenemiyorsa yuh oyun. Şöyle güzel 4-0. İşte bütün Brawl Stars, FIFA, Kafa Topu, Clash of Clans, Clash Royale, PES Mobile falan bunların hepsi videosu gelecek. Yani just play game abi. Bütün oyunları oynayacağız yani. Bugün bu ayı tamamlamak isterdim şahsen. 3 tane kart kaldı. Bir dahaki videoya onu da çıkartmaya çalışacağız. Çünkü puanı biriktireceğim. Efsane bir paket açacağız. Bak bak. Bota bak. Sen botsun ya. Sen botsun abi. O 4-3 oldu. Tehlikeli sulara girmek istemeyiz. Şöyle bakıyoruz. Şöyle güzel 5-3. İşte hesabım kötü yani. İyi diyemeyeceğim. 32 levellik bir hesaba göre bayağı kötü bir hesabımız var. Hiçbir efsanemiz yok 30 seviyedeki. 32 seviye mi neyiz? İnşallah bu ay alacağız ama bu da 50 kaç 58.5 gücünde ama şeyin efsanesi abi. 20 seviyenin efsanesi. Ama bayağı iyi. Boyutu çok iyi arkadaşlar. Bak ocağın hepsinde girseydim ben bu oyuna yeni başladım arkadaşlar yani. Bir aralar oynuyordum 11 ay, o 1 7 oldu. 11 ay gösteriyor hatta, 11 aydır oynuyorum ama bu 11 ayın en fazla 2 ayını oynamışımdır. Şu anda bak ocağın bütün ödüllerini alamadım. Sadece 16 günlük ödüllerini aldım. Bakarız onu da. Şurada şunu yenemeyeceğiz ya. Şunu al, yes. Son saniye golümük. Göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Kaydımız devam ediyor ama evet 5 dakika olmuş. Bakın arkadaşlar adam bizden ne kadar güçlü. 73 gücünde adam. 48 gücünde ben.
Bakayım etkinlik kaç puan kasmış şu ana kadar. Arkadaşlar etkinliğin yeni kasmaya başladım. Yani şimdiden 87 puan kasmışım. Şu 420'ye kadar kasacağım. Sonra 720.yiz. O adam şuydu herhalde aynı. Arkadaşlar şu çıkma şundan bayağı kart verdi bana. Ama güçlü olduğunu da düşünmüyorum. Şundan 6 tane kart vermiş. Bayağı güçlü. Ondan sonra bakın şurada bakalım. Bak bu siyah inciyle Lewandowski'nin topçuya bayağı az kalmış. Özelden bir kart vermiş. 2 kartmış. Bunlar efsanevi de özele mi döndü bunlar? 4 kart vermiş. Bakın boğaya çok az kaldı. Boğanın boyutu bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi. Arkadaşlar günlük görevlerde efsanevi karakterini yükseltiyorum. Benim efsanevi karakterlerim hiçbiri yükseltilemiyor şu anda. Öyle bir sorunumuz var <laughs> maalesef. Yükseltse yükseltirdim. Bunda 2, bunda da 2. Buraya geldiğimizde bunu 2 yapmışım mal gibi. Buraya geldiğimizde burada sadece bir tane efsanemiz var. Bu da bir kat katmış ve çıkmıyor. Böyle arkadaşlar. Günlük ödüllere geldiğimizde bakın bütün ödüllere girseydik şuradan bakın ben sadece 17 gün girmişim. Şu efsane sandıktan ne veriyor değil mi size? Bakın en baştan başlıyoruz. Videomuzda bu arada 7 dakika olmuş, iyi. Bakın hepsinden veriyor. Buradan şuna 25 kart veriyor. Buradan kime veriyordu? Buradan şuna 35 kart veriyor. 34 burada 5 bayağı güçlüymüş yani. Buradan kime? Şuradan buradan buna 75 kart veriyor. Bayağı güçlü zaten. Buradan bak buradaki bayağı iyi boyutu. Şuna bakın. 70 boyut artı 10 80 boyutu var. Buna 50 kart veriyor. 40 seviye açtığım zaman bakın ben de mesela nadir paket açtığım için bu var. Eğer 40 seviye olursam 40 seviyede İskeletor veriyor. İskeletor bunlar kadar güçlü olmasa da bayağı güçlü bir karakter. Biz daha 32 seviyeyiz. Daha çok yol almamız lazım arkadaşlar. Burada da bu varmış. Bunu seçelim. Nereye koyalım? Bütün özel güçlerimi harcadım arkadaşlar. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.